Herkese selamun aleyküm değerli takipçilerim. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Kısa bir bilgilendirme videosu için sizleri bilgilendirmek adına kısa bir video çekeceğim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. 3-4 dakikanızı bana ayırırsanız bilgi sahibi olmuş olursunuz. Saat gecenin ikisi. Bir özel işimden dolayı kaynaklı gruptaki arkadaşlar biliyor. Yeni geldim, o yüzden bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim sizlere. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim YouTube kanalımda hiçbir şekilde benimle alakalı olsun, başka bu cihazı alım satımını yapan olsun, kurulumcu olsun fark etmez. Benim kanalımda hiçbir kimsenin adını geçirmeyin ya da benim adımı başka yerlerde övmeyin. Gerek yok. Beni tanıyan, beni bilen bilir. Benden cihaz alan, o cihazı satana kadar, o cihaz çöp olana kadar, sonuna kadar ücretsiz destek alır WhatsApp'ta. WhatsApp grubundaki arkadaşlar şayet yazarsa, işim de olsa bazen diyorum, bugün mesela özel bir işim vardı ama hala yazıyorlar. Gene de yardımcı oluyorum. Özel diyorum da bayağı bir özel. Neyse, gene yardımcı oluyorum. Gecenin ikisi, üçü gene yardımcı oluyorum. Belki bazen fazla iyi niyet gösteriyorum, bilmiyorum. Ama müşterilerime her zaman kıymet veriyorum. O yüzden dediğim gibi ne benim adımı başka yerlerde geçirin, ne başkasının adını gelin burada paylaşın söyleyin. Böyle şeylere müsaade etmem. Bilginiz olsun. İkincisi, şimdi KUGAMER'la alakalı bu işte yorum atıyorlar, cevaplıyorum elimden geldiği kadar gördüklerimi. Ben sizlere bir video hazırlıyorum. Cihaz rootlanmış, program uygulama gizlenmiş, KUGAMER için söylüyorum. Thunderbolt 4 kablosu, ondan sonra Type-C hub'lar, bende kablo kaynıyor. Ondan sonra sürekli fake hesaplar açıyoruz. Dolu hesapla da oynadık. Yapılabilecek işte elle oynamadır, joystick elle oynamadır. Yapılabilecek bütün kombinasyonları yapıp SS'lerini alıp videolarını çektim. Hepsini editleyip düzenleyip sizlere göstereceğim. Daha da onun üstüne yapabileceğim bir şey yok. İster oynayın, ister oynamayın. Ban alan da var, almayan da var. KUGAMER için söylüyorum yine. Ban alan da var, ban almayan da var. Bir de şunu söylüyorum. Mesela bazı arkadaşlar KUGAMER'dan ban alıyor, alıyor, alıyor. Hesabını risk altına alıyor. Haberi yok. Scorpion'a da geçse, tamam mı? Sorun düzelmeyebiliyor mesela. Böyle durumlarda yaşayabilirsiniz. O yüzden ısrarcı olmayın ban alıyorsanız. Anlatabiliyor muyum? Hesabınızı riske atmayın. Yarın Scorpion'a geçersiniz mesela. Belki çözüm olmayacak. Hesabınız çünkü yüksek riskli olarak bildirilecek. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz şeylerden kaçının. WhatsApp grubumuzda 120'den fazla abimiz, kardeşimiz, arkadaşlarımız var. Şu bir haftalık süreçte ikinci güncelleme geldi Scorpion'a. Ban yiyen olmadı. Ben de dahilim buna, yayın açıyorum zaten, görüyorsunuz. Öyle bir durum olsa yine sizlerle paylaşırım. Şimdi diyeceğim diğer önemli konulardan bir tanesi. Şimdi şöyle bir oturun, tamam mı? Akıllı mantıklı bir şekilde bir şeyleri şöyle bir düşünün. Ne demek istediğimi şimdi çok iyi anlayacaksınız. Scorpion 1, Li-Ying Pro. Şimdi Scorpion 1 ile Scorpion 2 zaten birebir aynı ürünler. Kasa olarak söylüyorum. Scorpion 2'de bazı değişik özellikler var. İşte kablo bağlantısıdır. USB'den kulaklıktır, Type-C'den kulaklıktır. Birkaç fazla özelliği var sadece ve cihazın 2000 Hz tazeleme hızı olduğu. Birebir aynı kasaları. Şunu hiç düşünüyor musunuz mesela? Li-Ying Pro, Li-Ying'in Pro 2'si çıktı bir de. Normal Li-Ying Pro ile Li-Ying Pro'nun ikisi çıktı. Aynısı. Birebir aynı. 1000 Hz tazeleme hızı. Özellikler aynı. Cihazlar aynı kasaları. Ufak tefek değişiklik var renklerinde. Scorpion 1'de Scorpion 2 Pro ile aynı kasa olarak. Neden sadece Scorpion 2 Pro ve Li-Ying 2 Pro? Li-Ying Pro demiyorum. Li-Ying 2 Pro. O Li-Ying'in de ikisi çıktı. Neden bu konsollar Gaming Gaming 2'de çalışıyor da Scorpion 1 ve Li-Ying Pro Gaming 1'de çalışıyor? Bunlar zaten ben işte canlı yayınlarımı izleyen, videolarımı tamamıyla izleyen varsa ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Ben bunları söylemeye başladığımda bazıları bana karşı tavır alıyordu. Halbuki ki <laughs> ben KUGAMER fabrikası ya da Gaming fabrikası değilim. Sen bilgilen diye söylüyorum. Ben zaten çoğu her şeyi biliyorum. 6 sene geçmiş konsol oynayalı. Hangi yazılım nedir, şudur budur. İşte ViceChat'te numaraları var. KUGAMER'dır, Gaming'dir. Sürekli konuşuyorum. İstiyorsanız onları da paylaşırım. Bir şeyleri kendim fabrikada üretip söylemiyorum. Onların söylediğini size aktarıyorum. Sorumluluk bende değil. İster oyna, ister oynama. Beni ilgilendirmiyor. Ben sen bilgilen diye paylaşıyorum. O yüzden benimle yorum attığınızda şöyle böyle benimle inatlaşmayın. Benlik bir durum yok. Attığım kurulum videoları, makrolar, şunlar bunlar sen bil de yap diye. Benim için değil. Bana bir şey öğretmenize gerek yok. Ben zaten neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Neyse, konu dağılmasın. Scorpion 1 Li-Ying Pro Gaming 1'de çalışıyor ama Scorpion 2 Pro çıktığında Gaming Gaming 2 yazılımı çıkartılıyor. Neden? Çünkü bu muhabbetlerin, bu sıkıntıların olacağı zaten biliniyordu. Çünkü biz bunu geçmiş zamanlarda yaşadığımız için ne ürünler ne firmalar vardı bıraktılar bu işi. Anlatabiliyor muyum? Yani dünya çapında o kadar çok oynayan kişi var ki. Bunu belki şey bende vardı. Net oynayan işte belirlemişler ne kadar kişi sayısı. Belki işte açıklamalara yazarım onu. O yüzden bazı şeyler biliniyordu. O yüzden Li 2 Pro çıkarıldı. Aynı özelliğe sahip. Kasa biraz değişik. Rengi biraz değişik. Scorpion 1 aynı. Scorpion 2 Pro çıktı. Kasa aynı. Her şey aynı. İşte yazılım değiştirilmiş ufak tefek biraz. Biraz özellik eklenmiş ama 2 program Gaming Gaming 2'de çalışıyor. Scorpion'a güncelleme geldi. Li-Ying ve Scorpion için destek gelmeyeceği söylendi mesela. Neden?
Bazıları işte dediğim gibi danışıklı dövüş. Bazı şeyleri biliniyordu önceden. O yüzden yapılıyor. Bazı şeyler de satış politikasıdır. Çünkü niye? Mesela KUGAMER veya Gaming gibi bir firma, fabrika bu Scorpion'u dört dörtlük en babasını, en mükemmelini, yazılım en mükemmelini yapamaz mı? Yapar. Ama sonraki çıkan cihazı kime satacak? Telefon aldım. Güncelledim. Eskisinden daha da yavaşladı telefon. Hissediyorum. Eskisi daha iyiydi. Bataryası daha iyi gidiyordu. Yavaşladı. Bataryası yavaş, hızlı gitmeye başladı. Daha çok ısınmaya başladı bu telefon. F7. Özür dilerim, X7 Pro. Neden? Yeni çıkacak ürünü kime satacak abi? Yani bazı şeyleri bilerek, bazı şeyleri istenilerek yapılıyor. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Ama mantık çerçevesinde doğru doğrudur abi. 2 ile 2 4'tür. 5 etme ihtimali yok. Yani Scorpion, işte KUGAMER, Geek Gamer, Movi fark etmiyor. Düz mantık düşünün. Piyasada o kadar konsolcu vardı. Fabrika, firma, markalar, Hanjoylar, Sovavinler, Gameser'lar neredeler? Yok. Yarın işte Gaming büyük bir firma. Öncesinden beri gelen bir firma. Gaming ben yarın bir gün bitireceğini mümkün değil zannetmiyorum. Devam edecek. Scorpion 3 çıkacak, 4 çıkacak, devam edecek. Ama eskide kalan şeyleri de artık, çünkü niye biliyor musunuz? Artık şu moda geçildi. KUGAMER M1'i hala kullananlar vardı. Adam diyor ki baba ben bir ürün çıkarıyorum. Bu ürüne özelliği koyuyoruz. Şimdi Scorpion 5-6 sene iyi gidecekse çoğu kişi mesela değiştirmeyi düşünmeyecek. Ama ben bunun biraz ömrünü kısaltayım. İşte ne bileyim yazılımla alakalı şöyle olsun böyle olsun. İşte alışkın olduğumuz için artık yıllardır bu bize aşina oldu. Sıkıntı olursa baba yeni cihaza geçeceksin. İşte Scorpion 2 Pro çıkalı bir sene oldu yaklaşık. İşte 2-3 sene daha ömrü var diyelim en baba. Ondan sonra 3 sene sonra veya 4 sene sonra Scorpion 2 Pro da bitecek mesela. Veya 2 sene sonra. Yani ben maksimum 3 sene veriyorum. Bir sene çıktı zaten olalı çıkalı. 3 sene daha 4 sene gayet yeterli. Artık değiştirsin. Telefonlara bile 2 yıl garanti veriliyor. Telefonlara bile 2 yıl güncelleme garantisi veriliyor. Veya 3 yıl maksimum. Sonra bu telefon artık miadını doldurmaya başlıyor. Değiştir beni diyor. Bu bir satış politikasıdır. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Dediğim gibi doğru her zaman doğrudur. Yoksa öyle olsaydı Li-Ying Pro Scorpion'a desteklerdi ki ben Scorpion 1'in desteklemediği şeyin rastgele joystick olayını anlatmıştım. KUGAMER'ın destekleyeceğini düşünmüyorum. Özellikle M3'ün. Tabii ki de inşallah güncellemeyle aşılır. Ama pek de olmamış. Yani Banyan hala yazıyor 5.28 sürümünde. Desteklemeyen bir cihaza yazılımla çözmeye çalışmak biraz absürt kaçıyor. Yoksa Scorpion 1'e de güncelleme verip düzeltmeye çalışırlardı. Çünkü cihazın desteği yok. Rastgele joystick'i desteklediği cihazın içinde o özellik yok. Yazılımla aşılmaya çalışıyor sadece. Scorpion'da rastgele joystick özelliği olduğu için yazılımla çok basit bir şekilde açtılar bunu. O yüzden ban yemeden devam ediyoruz.
Tabii ki de tercih sizlerin. Hesaplarınız yüksekse benim sizden nacizane fikrim, bir abiniz veya kardeşiniz olarak oynamayın. Ama hesabın yarın bir gün ya olmaz ya abicim, senin başına gelir. 10 yıllık bana bir yersin eyvah dersin ama iş işten geçer. İstersen boş hesapla oyna, fark etmez. Ha diyorsan ki ben işte boş hesapla oynayayım, keyfime bakayım, sen bilirsin. Bütçen varsa Scorpion al, yoksa elle oynamaya devam et. Çözüm tamamen sizin. Ben bilgilendirme yapıyorum. Ben M3'üm şu an yanımda değil. M3'ü M4'ü kullanıyordum. Niye bıraktım? Bu güncellemelerde sürekli geç veriyorlar. Sıkıntı oluyor. Yani ban yiyenler oluyor dedim, lanet. Ben Scorpion'a geçeyim. Çünkü biz de mesela satış yapıyoruz. Elimizde 40-50 tane M3, özür dilerim M4 var. Böyle çöp olduğu sürece ne olacak? Yani. O yüzden cihazlarınız çöp olmasını istemem. Ama tercih tamamen kullanıcılarındır. İster kullanın ister kullanmayın. Ben sadece sizlerin bilgilendirmek için video çekiyorum. Neyse ne paylaşılırsa ben onu söylüyorum. O yüzden tercih tamamen size ait. Benim naçizane tekrar fikrim, oynamayın. Hesabınızı özellikle bana alıyorsanız KUGAMER'da hala ısrarcı olmayın. Hesaplarınızın başına bir iş gelmesin. İnşallah düzeltirler yeni bir güncellemeyle, cihazlarınız çöp olmasın. Çünkü 300-500 bin lira farkımız bir para vermişsiniz. Yazıktır yani, bir keyif için oynuyoruz şurada. Dediğim gibi tercih sizlerin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.